Hani enflasyonla ilişkili aslında açıklaması. Buradan da iktidarla, aslında iktidar dediğimiz Erdoğan'la köprü kurma hali.
Geçenlerde Çankırılı bir
Yani diyor ki bu diyor Mehmet Şimşek benim ekibimden olabilir ama diyor. Neyse dur dinleyin.
sanayicimizle işin püf noktasını biraz tartıştık. Benim rahmetli babam da hep anlatırdı. Anadolu'da da bilinen bir hikayedir. Necmettin Bey de bilir. İşin püf noktası. Nedir? Çok kısa hikaye. Testi üreticisi
Adamın biri testi yapıyormuş, çırağı ondan ayrılmış. Ben daha kısa anlatırım da çırağı ondan ayrılmış. İşte sonra çırağının yaptığı testiler olmuyormuş, çatlıyormuş. Adama sonra demiş ki ya benim testilerim çatlıyor. Anlatırken gülüyorum. Seninkiler niye çatlamıyor? O da demiş ki sen gel 5 sene daha çıraklık et. Senin testiler de çatlamaz. Neyse 5 sene çıraklık etmiş. Sonra gelmiş demiş ki ne işte söyle artık. O demiş ki ben fırına üflüyorum, püflüyorum. Püfleyince de işte o baloncuklar olmuyor. O yüzden de testiler çatlamıyor. Ama sonunda söylediği mesaj önemli burada.
hava kabarcıklarını söndürüyor. Böylece testin içinde hava kabarcığı sağlam olmuyor. Testi sağlam oluyor. Kırılıyor. İşte bunlar zannetti ki Ali Babacan'ın çalışma ekibinde olanları alıp ekonominin başına koyarsak bu işi düzeltirler.
Asıl mesaj burada. Diyor ki kardeşim kusura bakma diyor. Hoca benim diyor. Mehmet Şimşek yani dolaylı olarak diyor. Püflemeyi bilmediği için diyor fırına. O diyor anca bu kadar düşürür bu enflasyonu diyor.